Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda arkadaşlar içinden geçtiğimiz süreçle ilgili olarak muhteşem bilgilere yer vereceğiz arkadaşlar. Hazreti Mehdi Aleyhisselam Kudüs'ü alacak mı? Ne zaman alacak? Bu konularla ilgili gündemde son gelişmeler var, tartışmalar var arkadaşlar. Bu konuya yer vereceğiz hep birlikte. Ahmet Yasir'in, Şeyh Ahmet Yasir'in bir sözünü hatırlattığı bir durum var. Mehdi Aleyhisselam yakında zuhur edecek ve iki bin yirmi yedi yılı arkadaşlar çok önemli. Bakın iki bin yirmi yedi yılında Şeyh Ahmet Yasir, Filistinli Şeyh Ahmet Yasir Hoca Efendi vardı. Vefat etti ve onun muhteşem sözleri aklıma geldi. Şu an onu paylaşmak istiyorum sizlerle. Şeyh Ahmet Yasir bir röportajında, bir televizyon röportajında iki bin yirmi yedi yılında Türklerin tekrar buralara gelip buraları alacağı, buraları kurtaracağı hakkında çok muhteşem bir söylemi var. Ve iki bin yirmi yedi yılında diyor İsrail diye bir varlık olmayacak diyor. iki bin yirmi yedi yılında İsrail diye bir varlık olmayacak. İsrail için sonun başlangıcının görüldüğünü vurgulayan yorumcular, tartışmacılar, Ahmet Yasin'in söylediği söz gerçek olacak inşallah. Gördük ki Şeyh Ahmet Yasir'in İsrail iki bin yirmi yediyi görmeyecek sözü yavaş yavaş gerçek oluyor. Ahmet Yasir, Şeyh Ahmet Yasir bu sözü söyledi ve bu sözün altına kanı ile imza atarak şehadete yürüdü. Biliyorsunuz şehit olmuştu Şeyh Ahmet Yasir, çok önemli biri. Filistin direnişinin en önemli liderlerinden biridir. Bu çalışmada onun hayatı ve zorlu mücadelesini de ele almaya çalışacağız bu yayınımızda. Günümüzde hala devam eden Filistin sorununu dünya gündemine taşımayı başarmış bir insandır. Önemli bir dava insanıdır. bin dokuz yüz on yedi yılında İngilizlerin işgaline uğrayan Filistin toprakları Osmanlı Devleti'nin de yıkılmasıyla tamamen savunmasız kalmıştı. Bundan sonra bu mesele Müslümanların kendi çabalarıyla sahiplendiği, korumaya çalıştığı bir konu haline gelmişti. Halen devam eden bu mücadelede başta Filistin'in ve tüm İslam dünyasının takdirini kazanan onlarca halk adamı ve lider şahsiyet çıkmıştı. Bu şahsiyetlerden en önemlilerinden biri de Şeyh Ahmet Yasin'dir. Şeyh Ahmet Yasin, Siyonist işgale güç yetiremeyen Filistin halkına kurduğu İslami direniş hareketi Hamas ile doğru zeminde derli toplu mücadele edebildiği bir yol açmış ve büyük bir hareketin öncüsü olmuştur. Bugüne kadar Filistin sorunu, Filistin direnişi ve Hamas hakkında birçok çalışma hazırlanmıştır. Ancak özelde Şeyh Ahmet Yasin'in hayatıyla ilgili pek fazla çalışma yapılmamıştır. Onun hayatına dair detaylara daha çok Filistin ya da Hamas bahsi geçtiğinde aralarda değinilmiştir. Bu sebeple bu çalışmada Şeyh Ahmet Yasin'in yetiştiği ortam, onu lider kılan özellikleri ve kurduğu hareketin önemi ayrı ayrı ele alınacaktır. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz otuz altı tarihinde Filistin'in Askalan şehrinin El Cevre köyünde doğdu. beş yaşındayken babası vefat ettiği için annesinin himayesinde büyüdü. İlkokulu doğduğu köyde tamamladı. Yahudilerin bin dokuz yüz kırk sekizde Filistin'i işgal etmesiyle başlayan büyük felaketten sonra Ahmet Yasin'in ailesi Gazze'ye göç edip bir muhacir kampına yerleşti. Her türlü zorluğun yaşandığı bu kampta Ahmet Yasin, Mısır ordusunun yemekhanelerinden askerlerin artırdığı yemekleri alıp hem ailesine hem de ihtiyaç sahibi ailelere dağıtmaya başladı. Daha küçük yaşlardan itibaren yaşadığı toplumun sorunlarına çare aramaya başlayan Ahmet Yasin, ailesine bakabilmek için bin dokuz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz elli yıllarında eğitimine ara vererek bir lokantada çalışmaya başladı. bin dokuz yüz elli iki yılında on altı yaşındayken orta öğrenimini tamamladı. O yıl bazı arkadaşlarına Gazze'de yüzme dersi verirken bir kaza geçirdi ve boynu kırıldı. O günkü Gazze şartlarında kırk beş gün tedavi gördü ancak tüm vücudu felç kaldı. Bundan sonraki yaşantısını felçli olarak sürdürdü. Ve yine Şeyh Ahmet Yasin'e son olarak bir suikast yapılıyor. Şeyh Ahmet Yasin'e düzenlenen suikastın üzerinden bir yıl geçmeden yirmi bir Mart iki bin dört Pazar günü Gazze üzerinde Yahudi casus uçuşlarının yoğunlaştığı haberleri geldi. Bunun üzerine Şeyh Ahmet Yasin'in o gece ayrı bir yerde kalması kararlaştırıldı. Yatsı namazı için İslam Merkezi Camisi'ne gitmişti. Namazdan sonra güvenlik nedeniyle camiden ayrılması istendi. Fakat o camide kalıp geceyi itikafta geçirmekte ısrar etti. Böylece fani dünyada geçirdiği son gecesini de ibadet ve itikafla geçirmiş oldu. Şeyh Ahmet Yasin yirmi iki Mart iki bin dört Pazartesi günü sabah namazından sonra cami çıkışında Yahudilerin Amerikan yapımı F on altı savaş uçağından attığı üç füzeyle şehit edildi. Saldırıda Şeyh Ahmet Yasin ve iki koruması ile o sırada orada bulunan dokuz kişi şehit oldu. İddialara göre aralarında Yasin'in iki oğlunun da olduğu ondan fazla kişi de yaralandı. Evet, bu Şeyh Ahmet Yasin önemli olan bir insandı ve onun açıklamalarına gelecek olursak, Hazreti Mehdi Kudüs'ü Geri alacak. Ve Şeyh Ahmet Yasin'in tam olarak kastettiği yıl iki bin yirmi yedi yılı. iki bin yirmi yedi yılında İsrail diye bir devlet kalmayacak. Şimdi bazı tarihi kaynaklarda Kudüs'ü fethedecek olan kişinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve ordusu olacağı yönünde bilgiler var. Bu bilgilere bakarsak ve Şeyh Ahmet Yasin'in demiş olduğu gibi iki bin yirmi yedi yılında İsrail diye bir yer kalmayacak demesine bakarsak arkadaşlar, Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru da böylelikle ortaya çıkmış oluyor. Tabi en doğrusunu Allah bilir ama Şeyh Ahmet Yasir Hoca Efendi'nin e, bu arada bazı yerlerde Şeyh Ahmet Yasir geçiyor, bazıları Şeyh Ahmet Yasin demiş ama genel olarak Şeyh Ahmet Yasin diye biliniyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Armageddon, Melhame-i Kübra, ikisi de aynı şey. Melhame-i Kübra Savaşı başlayacak diyorlar. Bazıları çok az kaldığı yönünde, kimisi üç yıl süreceği yönünde iddialar ortaya atıyorlar. Şimdi bugün başlarsa bu savaş zaten iki bin yirmi yediye kadar sürecek demektir. üç, üç sene sü-, sürerse çok dünyada çok ciddi büyük bir savaş yaşanmış olur arkadaşlar. Ve Şeyh Ahmet Yasin'in dediği gibi iki bin yirmi yedi yılında İsrail diye bir yer kalmayacaksa eğer, tam da şu an içinden geçtiğimiz bu süreç büyük bir müjdeyi de beraberinde getiriyor. Ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde de artık savaşlar olmayacak. Onun dönemi başladığı zaman, Altın Çağ dönemi başladığı zaman artık yeryüzünde savaşlar yaşanmayacak ve Altın Çağ dönemi başlayacak. Bu Altın Çağ döneminde de bir kişinin burnu dahi kanamayacak arkadaşlar. O günlere doğru gidiyoruz, ilerliyoruz hep birlikte. O günler yakındır arkadaşlar. Allah'ın izniyle Mehdi Aleyhisselam zuhur ettikten sonra havada uçan kuşlar bile onun riyasetinden, onun yönetiminden razı olacaklar. Onun yönetiminden razı olmayan hiç kimse ama hiç kimse kalmayacak arkadaşlar. Gerçekten o günler çok ama çok yakındır. Evet, bu konuyla ilgili Şeyh Ahmet Yasin'in söylediği, verdiği müjdelere ben güveniyorum arkadaşlar. En doğrusunu Allah bilir. Bakalım en doğrusunu Allah bilir. Birlikte bekleyelim, görelim inşallah. Bakalım Allah neler gösterir. Birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet, bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gecemiz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi, yorum kısmına bir yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.